Bunu Bilmiyordum kanalının değerli aboneleri. Merhaba. Çekimleri Kapadokya'nın muhteşem atmosferinde gerçekleştirilen Safir isimli ATV dizisi için, yolun sonuna gelindi. Dizisinin düşük gelmekte olan reytingleri sonrasında, ATV'nin sabırlı davranması dizi hayranlarını memnun eden bir gelişmeydi. Ama sezon sonuna kadar devam etmesi beklense de, ATV'nin sabrı artık kalmadı ve dizinin final yapacağı kulislere sızdı. Değerli arkadaşlar. Dizinin başrollerinde yer alan Özge Yağız, Burak Berkay Akgül ile İlhan Şen'in ise, üzerlerine düşen görevleri layıkıyla yaptıklarını söyleyebiliriz. Özellikle Özge Yağız. Yemin dizisinin ardından en son Safir dizisinde kendine yer bulan güzel oyuncu ile ilgili bir iddia sosyal medyada yer aldı. Yağız Rüzgarlı Tepe dizisinin ikinci sezonunda bu diziye transfer olacaktır. Peki neden? Değerli arkadaşlar, Safir dizisinin bu noktaya kadar gelmesi, oyuncuların hikayede kendilerine verilen sorumlulukları başarılı şekilde yerine getirmelerinin de bir sonucu oldu. Özellikle Özge Yağız ile Burak Berkay Akgül ikilisinin güçlü uyumu ve yüksek enerjisinin izleyicileri diziye çektiğini söyleyebiliriz. Bu ikili sosyal medyada da son dönemde sıklıkla gündem oldu. Bu noktaya kadar bile gelmesi bir dizi için başarı sayıldığı için, tüm ekibin işlerini başarıyla yaptığını söylemek yanlış olmayacaktır. Sevgili arkadaşlar, edindiğimiz bilgiye göre Kanal 7, ünlü oyuncu Özge Yağız'ın iadesi için çalışmalara başladı. Yemin dizisiyle şöhrete kavuşan oyuncu için, Rüzgarlı Tepe dizisinin ikinci sezonunda harika bir karakter belirlendi. Oyuncunun hayranları, Özge Yağız'ı gerçekten Kanal 7'de görebilirler. Peki siz bu durumu nasıl görüyorsunuz? Sizce Özge Yağız Rüzgarlı Tepe dizisine transfer olursa dizide kendini nasıl gösterecek? Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.